Kıymetli dostlar, M G T V'de bir beşinci Kuvvet programında yeniden birlikteyiz. E, bugünkü yayın konuğumuz e, A üç haber sitesinin yazarı, tecrübeli gazeteci Serdar Öztürk. Serdar Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
E, görüşmeyeli nasılsınız?
İyiyiz, konu çok, uğraşıyoruz. <laughs>
Allah kolaylık versin. Yazılarınızı e, ilgiyle, keyifle okuyoruz, takip ediyoruz. E, önemli gazetecilik e, hizmetleri yapıyorsunuz.
Teşekkür.
E, bugün de sizinle şunu konuşmak istiyorum. Bizim de e, bir süredir özellikle üzerinde durduğumuz bir konu, e, Türkiye'nin en büyük e, dış yatırımcısı konumunda olan SOCAR
Evet.
e, firmasının e, geçmişten bugüne e, maalesef e, FETÖ'yle çok böyle içli dışlı olduğunu görüyoruz. E, ve bir sürü de operasyon yapılmasına rağmen bu konuda görevden alınmalar vesaire. Günümüzde halen, hali hazırda bile FETÖ'yle e, bağlantılarının e, bitmediğini ve e, enteresan ilişkiler e, o arada olduğunu e, şahit oluyoruz. Siz de bu konuda bir yazı yazdınız. Önemli bir yazıydı. O, e, izleyicilerimizden e, o yazıyı da bulup okumalarını öneriyoruz. Bu konuyla ilgili görüşlerinize başvurmak istiyorum.
Evet, şimdi bu on beş Temmuz başarısız darbe girişiminden sonra Türkiye'de daha önce konuşmuştuk. Biraz at izi it izine karıştı.
Evet.
İnsanlar bu FETÖ'cülüğü birbirlerini suçlamak için kullanmaya başladılar. Hiç ilgisi olmayan insanlar da bu suçlamalarla karşı karşıya kalıp maalesef hapis yattıkları oldu. Bunların bir kısmını araştırmalar sonucu çözüp gerçeğe ulaşmak mümkün oldu ama bir kısmı da bu arada bu FETÖ korkusu yüzünden adaletin bir temkinli davranması nedeniyle geri plana bırakıldı. Tabii bu çok sayıda insanın canının yanmasına neden oldu. Sadece Türkiye'de değil, yurt dışında iş yapan Türk iş, iş insanları üzerinde de böyle bir baskı oluştu. Şimdi SOCAR ilginç bir e, kurum. Zaten Azerbaycan'ın e, devlet petrol şirketi. E, Türkiye'de önemli bir petrokimya tesisini özelleştirme sonucu satın aldılar.
Evet.
Öyle görünüyor ki bu satın alma sonrası bu bir takım Gülen cemaatiyle iltisaklı insanlar onlara bir biçimde iş yapmaya başlamışlar ticaretini. Hatta SOCAR'ın önemli yerlerine yükselmiş bu insanlar. Ee, evet, öyle olunca Türkiye on beş Temmuz'dan sonra aslında SOCAR'da bir temizlik harekatına başlamış.
Nüfuz etmişler yani.
Tabii başlamış ama bu dediğim gibi doğru mu gitmiş yoksa yanlış yerlere mi savrulmuş? Bu konu biraz tartışmalı. Çünkü o dönemde gerçekten SOCAR'ın çok üst düzey yöneticileriyle işte Gülen'in bir fiil görüştüğüne dair ses kayıtları, bir takım röportajlar var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi de e, Genire Ataşova'nın bir röportajı var.
Evet.
Onu, onu da izledim.
Evet. Evet.
E, tabii e, gazeteci arkadaşımızın çalıştığı kurum daha sonra kapatılmış. Bu röportaj.
Bu, bu röportaja bağlı olarak kapatıldı.
Evet, ama o röportaj yayınlanamamış orada. Daha sonra
Evet, işte bu yüzden evet, evet. E, bu o kadar ortalık karışıyor ki daha e, fragmanını, e, röportajın fragmanı e, bile yayınlanınca e, Azerbaycan'da ortalık karışıyor. Çünkü adam direkt şeyi söylüyor. E, Fethullah Gülen işte şey diyor, Rövnek Abdullayev diyor, buraya geldi bizden diyor yardım istedi. Biz de birini görevlendirdik diyor. Yani açık açık ifade ediyor şeyde, o kısmı, yayınlanan kısmında.
evet, ama şöyle bir çelişki var mesela bana göre orada. Ee, bu on beş Temmuz'dan sonra SOCAR'ın içinde bir takım e, operasyonlar yapılıyor ama e, C E O Kenan Yavuz alınıyor mesela.
Evet.
Kenan alınıyor. Ama asıl görüşmeyi yaptığı iddia eden yönetim kurulu başkanı hala duruyor.
Evet.
Yani o Rövnak Abdullayev'in hala duruyor olması mesela benim için bir çelişki.
Tabii ki. Zaten e, dünya başkanı diye geçiyor şu anda biliyorsunuz.
Yani evet, yani şimdi böyle bir isim hala duruyor. Mesela Türkiye'nin bastırması sonucu Azerbaycan'a geri alınan e, Samir Kerimli var.
Evet, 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 evet.
Ama şu anda herkes biliyor ki Samir Kerimli öyle çok pasif bir görevde falan değil. Hala aktif.
Tam tersine çok aktif e, olduğu söyleniyor e, ve FETÖ'yle de direkt bağlantılı bir isim.
E tamam. E ne oldu şimdi? O zaman şimdi bu, bu kısımları atladık. Bu kısımları hiç yargılamadık. Bu kısımlar mahkeme karşısına çıkmadı. Ama öbür taraftan işte dört tane eski çalışanı, iki tane gizli tanık sayesinde bas-, başka iş insanını e, yargılıyorsunuz.
Yani
Yani FETÖ'cü diye yargılıyorsunuz. Elinizde çok fazla delil de olmamasına rağmen. Şimdi hal böyle
Sami Kerim'in e, Römnek Abdullayev'le akrabalığı olduğu da söyleniyor Serdar Bey.
söyleniyor. E yani şimdi dönemin Enerji Bakanı ki yani bizim Cumhurbaşkanımızın damadı Berat Albayrak e, bizzat görüşüp e, bu konularda uyarıyor. Çünkü Türkiye'nin elinde bu konularda ciddi e, istihbarat bilgileri var. Ona rağmen pek dikkate alınmıyor diye görüyoruz. Ama ben bunu şuna bağlamaya istiyorum aslında bu konuyu. Biliyorsunuz bu Palmali Holding doksan milyon dolar krediyle bir gemi yapımına girdi.
Evet.
Beş gemi inşa edildi. Bu beş geminin yapımındaki ortakları arasında şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal'le kardeşi Mustafa Erdoğan ve eniştesi Ziya İlgen de ortaktı bu B M Z Grup.
Evet.
Bilinen bir şey.
Evet.
Yani gizli saklı bir şey değildi. Ne oldu? Mesela bu gemiler yapıldıktan sonra Palmali Holding bu gemileri aldı, kiraladı. Çalıştırmaya başladı mesela onları. O yüzden aralarında sadece bir dostluk değil, bir ekonomik bağlantı da var. Birbirlerini iyi tanıyorlar yani.
Evet.
E şimdi mesela bu gemilerin indirilme töreninde e, Mübariz Bey'in yanında e, Erdoğan'ın oğlu, eniştesi hep resimleri var. Hatta o resimlerin birinde Mehmet Ağar da var.
Evet, evet.
Şimdiki Yalıkavak Holding'in yönetim kurulu başkanı mesela. Sonra ne oldu? Beş gemi suya indirildikten sonra kira kontratları birdenbire iptal ediliyor. Niye? Çünkü on beş Temmuz'dan sonra e, bu B M Z Grup gemilerini, bu beş gemiyi SOCAR'a satıyor.
Hı hı, hı.
Ama öbür tarafta anlaşması var. Yani bu burada e, bir takım olaylar sanki böyle birbirine zincirleme gidiyor. Ki bu gemilerin içinde benim bildiğim kadarıyla Mecit Aslanov diye mesela bir gemi de var. Yani özel yap, özel isim verilmiş işte Begüm Aslanova var.
Evet.
Yani bu belgeler şey, bize bizdeki belgeler gösteriyor ki ticari ilişkiler e, bazı şeylerin üstünün örtülmesine neden oluyor.
Hı hı hı.
Yani çünkü önce bu gemileri almakla kalmıyorlar. Bu Palmali'den Malta'da kayıtlı bir başka şirketine devrediyorlar. Ardından İlham Gadimzade var, bu konularda ismi çok geçen biri. Bunun
Yani SOCAR'da üst düzey bir yönetici. Evet.
ayrıca Malta'da pek çok şirketi olan biri. Onun üzerine onun üzerine bu gemiler devrediliyor falan.
Tabii tabii tabii.
Bu, bu böylece ne oluyor? Bazı Gülen cemaatiyle olan irtibatlar üzeri örtülüyor. Ee, ekonomik yoldan da bu başka birinin batmasına e, bir önayak oluyor.
Hı hı hı.
Şimdi bütün bunları e, bir araya getirdiğimiz zaman, ki mesela bu Kemal Öksüz meselesi vardır. Çok önemlidir Kemal Öksüz'ün.
Çok evet.
Evet, yani SOCAR'da görev alması ya da orada üst düzey yönetici olarak çalışması. Yani eğer o zaman şu soru akla geliyor. Hani Mansimov o zaman şeyse, yani Mubariz Bey FETÖ'cü ise, tırnak içinde söylüyorum, FETÖ'cü ise o zaman Erdoğan'ın e, eniştesi, oğlu, kardeşi gidip bir FETÖ'cüyle niye ticaret yaptı?
Hı hı hı.
Şimdi hani Türkiye'de şöyle bir şey var. Hukukta geçerli değildir ama işte milat sayarlar. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarına kadar Gülen cemaatiyle irtibatı olup ondan sonra kesenler masumdur. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra devam ettirenler masum değildir diye böyle bir genel bir yargı var.
<laughs>
Bu şeyde de bizim yani yargılamalarımızda da böyle geçiyor.
Tabii tabii. Nosyon haline gelmiş.
Evet, ya bu, bunu bir kriter olarak aldılar. E, ama e, oğlunuzun, e, eniştenizin ve kardeşinizin kurduğu şirketin ilişkisi on beş Temmuz'a kadar devam etmiş. Mubariz Mansimov'un şirketiyle. E, o FETÖ'cüyse o zaman on beş Temmuz'dan yani on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra da devam ettiğine göre e, yani akrabalarınız oldukça uzun bir süre FETÖ'cüymüş o zaman. Yani buradan bu mantık çıkar. Böyle, evet.
Yani e, şey olarak dediğiniz gibi tutarsız birçok birçok şey var o, o davada. E, fakat e, gelinen noktada e, yani son tahlilde e, şöyle bir şey çıkıyor. E, normal şartlarda e, FETÖ'yle çok içli dışlı olan ve hala da bu iltisakını e, değişik yöntemlerle sürdüren SOCAR şirketin e, hiçbir şekilde e, FETÖ'yle şey yap, FETÖ'ye bağlı olarak ya da bu yaptıkları e, işlemlere bağlı olarak hiçbir şey soruşturma açılmıyor, hiçbir şekilde bir e, yargılamaya tabi tutulmuyorlar. Üstü, dediğiniz gibi bazı olayların hatta üstü kapatılıyor. E, bir ses kaydı olmasına rağmen e, Fethullah Gülen'in bu konuyla ilgili bir ses kaydı olmasına rağmen bununla ilgili bir soruşturma başlatılmıyor. Ama az önce sizin de zikrettiğiniz gibi FETÖ'ye savaş açtığı bilinen bir iş adamı e, bazı eski çalışanların ki onlar da sonradan so- SOCAR'la ortak iş yaptıkları ortaya çıkıyor. Onların e, ifadeleriyle, gizli tanıklıklarıyla e, bir yıldır FETÖ'den e, cezaevinde tutuklu olarak yatırılıyor. E, böyle bir enteresan bir durum var. E, yani hakikaten e, artık at izi it izine karışmış durumda. Bunun bir an önce e, çözüleceğini umut ediyoruz. Böyle bir tablo var.
Evet tabii, yani aslında şaşırtıcı olan şu. Size o ses kaydından bahsediyorum. Bir isim veriyorlar. Bunu alın yönetime diye. E, alıyorlar yönetime. E, o Kemal Öksüz daha sonra Amerikalı senatörleri ve kongre çalışanlarını Azerbaycan'a getiriyor.
Evet.
Bu Gülen cemaatinin organizasyonu.
Kesinlikle.
Peki bunun sponsoru kim? Maalesef belgelere göre maalesef SOCAR.
SOCAR.
Yani paraların yatırıldığı, yatırıldığı bankalar, dekontlar, her şey ortada. Ama buna rağmen bu bağlantıyı inkar ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani bu resmi kayıt. Hani bu delildir mahkemede yani sonuçta. Somut delil dediğimiz şey budur. Bir banka dekontu somut delildir yani. Hiçbir soruşturma yok. Bir soruşturma açılmıyor bu konuda. Niye açılmıyor? Mesela ben bu sorunun yanıtını merakla bekliyorum ve Türkiye'de gayet rahatlıkla e, kurulu olan şirketin yönetim kurulu başkanlığını yapan kişi hala devam ediyor bu görevine. Hakkında açılmış hiçbir soruşturma yok. Ama diğer taraftan sizin de belirttiğiniz gibi işte dört tane eski çalışanın, ki onların husumet nedenleri de belli. İki tane de gizli tanık ki o artık gizli tanıklar da gizli tanık olmaktan çıkmışlar. Onların da belli kim oldukları ve ne söyledikleri. Karşılığında savunmanın ne söylediği belli. Ama siz hala yargılamayı bu yönde devam ettiriyorsunuz. Bir, bir önceki sohbetimizde o yüzden aynı şeyi söylemiştim. Üzerine basa basa yine söylemek istiyorum. Bu yargılanma hukuki bir yargılanma değildir. Ve bunun sonucu ister beraat olsun ister mahkumiyet olsun tamamen siyasi bir karardır.
Ve ben bu kadar samimi aralarında ticari ilişkinin dışında dostane ilişkinin de bulunduğu Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın çok da Mübariz Bey'i koruduğunu ve kolladığını sanmıyorum. Yine söylüyorum. Türkiye'nin bugünkü hukuk düzeni ya da Türkiye'nin bugün içinde bulunduğu yönetim düzeni şartlarında Cumhurbaşkanı'na rağmen bir yargılamadan ya da bir yargılamayı yapmanız, bir soruşturma açmanız çok fazla mümkün değil. Kaldı ki benzeri bir soruşturma iki bin yirmiden iki yıl ya da üç yıl önce yapılmış. Mas- yani MASAK tarafından yapılmış, diğer e, devletin
iki bin on altıda evet. Emniyet, MİT, üç, üç ayrı koldan soruşturma yapıyorlar.
isti- soruşturma yapılmış. Soruşturma sonunda ne karar verilmiş?
Berat, hiçbir iltisakının olmadığı.
Soruşturmayı yapmaya gerek yoktur. Yani bir dava açmaya gerek yoktur demiş Türkiye'de. Türkiye'nin hukuk düzeni demiş bunu. Şimdi ne oldu? iki bin on altıda böyle bir soruşturmaya yer olmadığı kararına rağmen iki bin yirmide ne buldunuz? Buldukları şey belli. Dört tane eski çalışan, iki tane gizli tanık. Onun dışında bir şey yok. Yani e, bizim mesela yargılamada nedir? Sadece sanığın aleyhine olan deliller gelmez. Lehine olan deliller de gelir. Mesela MASAK raporu geldi mi? Yani o iki bin on altıda takipsizlik kararı verilmesine neden olan MASAK kararı geldi mi bu yeni davaya?
Evet.
Onun, o
Avukatları sundular. Tabii ki bunu avukatları bunu mahkemeye e, delil olarak şey yaptılar, sundular.
eşi, e, siz dört kişinin, hadi altı diyelim, iki de gizli tanık, sadece sözlü ifadesine devletin bütün kurumlarının, ki önemli kurumları bunlar, MASAK yani çok Türkiye'de alınacak bir kurum değil.
Kesinlikle.
İşte diğer istihbarat kurumlarının yaptığı ve rapor haline getirdiği bütün bu belgeleri, evrakları kabul etmeyeceksiniz. Bir kenara, elinizin tersiyle bir kenara iteceksiniz. Ama diğer taraftan işte altı kişinin üçer cümleyle, beşer cümleyle özetlediği e, suçlamalarla insanları cezaevine atıp bir de mahkum etmeye uğraşacaksınız. Ki o dört kişinin de öyle sanıyorum, yani biraz çalışıyorum üstünde ama tam toparlayamadım. Birçoğunun SOCAR'la öyle ya da böyle organik bağı var.
O, az önce ifade ettim ben onu. Tabii ki hepsi tamamen yani e, ayrıldıktan sonra Palmali'den bu dört eski çalışanı e, hepsi e, SOCAR'la aynı adreste şirketler kuruyorlar. SOCAR'dan milyon dolarlık ihaleler alıyorlar.
E, SOCAR'ın üst düzey yöneticileri bunlara danışmanlık yapıyor veya hissedar oluyorlar bunların kurdukları şirkette. Yani e, öyle bir şey çıkıyor ki resim, fotoğraf, SOCAR'la beraber hareket etmişler bu dört eski çalışan. Bu kes artık yani yüzde yüz kesinliğinde bir bilgi.
Hani
E, ben size daha enteresan bir şey söyleyeyim Serdar Bey. E, bu az önce e, zikrettiğimiz, sizin de altını çizdiğiniz ses kaydını Mübariz Mansimov kendi sosyal e, medyasından paylaşıyor. Bakın. Ve öyle enteresan bir tarihte paylaşıyor ki on dört Mart iki bin yirmide paylaşıyor. Diyor ki görsünler diyor, görün diyor FETÖ'cünün kim olduğunu, esas FETÖ'cünün kim olduğunu, kimler olduklarını herkes görsün diye kendi sosyal medyasından paylaşıyor. Çünkü o zaman da işte bu az önce de e, sizin de ifade ettiğiniz soruşturmalar var vesaire var. İşte Mübariz Bey'in FETÖ'cülüğüne dair bir sürü e, şayialar dolaştırılıyor. E, e, ama neticede akla, aklanıyor bu soruşturmadan. Fakat işte e, SOCAR'ın başındaki e, yönetim kurulu başkanının e, Fethullah Gülen'in anlatımıyla organik bağını e, delil, delil olarak içeren ses kaydını Mübariz Bey kendi sosyal medyasından paylaşıyor. E, sadece bir gün sonra tutuklanıyor biliyor musunuz? Bu paylaşımı yaptıktan sonra.
o, o paylaşım duruyor mu?
<laughs> O da enteresan bir şekilde e, kaldırılmış, e, sosyal medya hesabını yöneten bazı kişiler tarafından kaldırılıyor. Ben bunu da çok e, sorguladım, yadırgadım. Enteresan bir şey var yani, tablo var hakikaten. Kimin ne, neyi nasıl, ne amaçla yaptığını şu an tam çözemiyoruz yani. Yani Mübariz Bey'in çok yakınları içinde bile hala ekibi, yani onun Mübariz Bey'in ekibinde bile hala SOCAR'a şu an e, böyle şey yapan, e, iş yapan, bilgi veren is, is, isimler olduğunu bu şekilde anlayabiliyoruz yani.
Yani ben onun için siz daha çok e, görüşme olanağı bulduğunuz için sizden o konuda bilgi almayı, e, doğru bilgi almayı o yüzden düşündüm. Yani bunu aslında kendisine sordular mı ki acaba? Yani benim e, sosyal medya hesabımı ben biliyorum şifrelerini. Benim dışımda kim biliyorsa onu biliyorumdur mutlaka. Yani kendi oraya koyduğuna göre kaldıranın da kim olduğunu biliyordur aslında.
Tabii ki, tabii. Ee, yani belki biliyor, belki bilmiyor. Çünkü cezaevinde biliyorsunuz, cezaevindeyken e, yani ancak kendisine aktarıldığı kadarıyla e, bazı konulardan haberdar. E, veya öyle olması gerektiğine belki ikna etmişlerdir. E, yani savunma makamındaki bazı e, danışmanları. E, bilmiyoruz yani, gerçek mahiyetini bilmiyoruz ama kaldırıldığını biliyoruz yani.
Evet, ben de kontrol ettim çünkü aynı şekilde kaldırıldığını gördüm. Ben de aynı tereddütü yaşadım. Yani ya kendisi herhalde dedim bir uyarı geldi kaldırdı veyahut birisi şifrelerini kırdı ama niye başka şeyler duruyor da <laughs> Onu kaldırmış.
Tabii o paylaşım kaldırılıyor.
Tabii bunlar işte dikkat çekici şeyler. Bizde hukuk dediğim gibi e, son on yılda özellikle öyle bir hale geldi ki e, geçenlerde bir arkadaşım bir yaşadığı olayı anlatıyor hukukçu. E, abi diyor, hakimin karşısına çıktık diyor. Hakim on aylık. Yani hakim olalı on ay olmuş diyor daha. Ve bizim davamız alacak verecek davası. Ticaret mahkemesinde diyor. Alacak verecek davası. Yani sen borçlusun, sen alacaklısın diye karar çıkacak diyor. Başka bir şey karar çıkmayacak diyor. Mahkemeden diyor dolandırıcılık kararı çıktı diyor.
<laughs>
Ve avukat arkadaş uyarıyor hakimi. Diyor ki yani burası ticaret mahkemesi. Hani buradan ticari bir karar çıkması gerekir. Ha, dolandırıcılık suçu işte asliye cezanın alanına giriyor. Yani bu verdiğiniz karar yanlış. Yani bir yukarıdan da döner. Hakim son derece rahat. Dönün, dönerse diyor o zaman bakarız diyor. Ve arkadaşın isteği olmuyor. Yani.
Maalesef.
E şimdi o yüzden dediğim gibi yani bu işlerde e, biraz at izi it izine karış, artık iyice karışmış durumda. Şimdi üzerinde çalıştığım başka bir dosya var. Orada da birisi kendisini istihbaratçı diye tanıtıp Özbekistan'da var sanırım arasında ama büyük çoğunluğu şeyde Afrika'da. Türk iş insanlarına gidip hakkınızda rapor var diyor. Bu raporu kaldırmak için, sizi aklamak için diyor ben e, aracı olurum ama işte şu kadar milyon dolar ödeyeceksiniz diye. E, orada insanları dolandırıyorlar. Bu Türkiye'de de var. Yani Türkiye'de de çeşitli illerde e, oluşturulmuş, içinde siyasetçilerin, içinde bir takım mafyatik isimlerin olduğu, adına kısaca FETÖ borsası denilen bir, bir yapı var. Bu yapılar aslında geçmişte başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere Türkiye'nin çok saygın insanlarına düzenlenen kumpas davalarının davalarında kullanılan taktiğin aynısı bu. Yani hani kendi deyimleriyle söylemek gerekirse ben öyle görüyorum bu yaşanan hukuk garabetinden diyelim. E, Mubariz Bey'in içine düş, düştüğü, düşürüldüğü durum aslında tıpkı onların dediği gibi bir FETÖ taktiği.
Kesinlikle.
Hal böyle olunca buna hukuki bir karşılık vermek de oldukça güç oluyor. Yani siz doğru yoldan iş yapmaya çalışıyorsunuz ama yanınızdaki doğru yoldan iş yapmıyor. E, hukuki bir delil üretmiyor. Yalancı tanık üretiyor. Yalancı sahte belge üretiyor. Delil üretiyor. E siz o zaman onlara çok verecek yanıt bulamıyorsunuz. Çünkü hani sahteye ne diyebilirsiniz ki? Sahte diyebilirsiniz sadece. Onun dışında bir şey söyleme şansınız yok ki. Belgeyi kim üretmiş bilmiyorsunuz. Delili kim üretmiş, insanları kim ikna etmiş, tanık olarak oraya getirmiş, konuşturmuş, bunları bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz için hukuk zorlanıyor o zaman. Yani biraz hukuk e, insanlara uyduruluyor insanlar için gibi geliyor. Yani o yüzden hala inancımı koruyorum. Bu dava şu anda hukuki bir zeminde değil, siyasi bir zeminde. O yüzden de çıkacak kararın da bunca lehte delil olmasına rağmen çıkacak karar bence beraatın dışındaki, daha doğrusu bütün kararlar siyaset etkisiyle verilmiş karar olacak.
Evet. E, artık hayırlısı demekten başka bir şeyimiz yok. Bekliyoruz biz de bakalım nasıl bir e, tabloyla karşılaşacağız. Serdar Bey çok teşekkür ediyorum. E, yine önemli noktalara değindiniz.
Ben teşekkür,
Buyurun.
ben çok teşekkür ediyorum. Ee, bir şey sormak istiyorum sadece bilgi olması açısından. beş Mart'taki duruşma karar duruşması olduğu kesin mi? Yani savcı mütalasını verdi mi?
E, şöyle, geçen duruşmada, bir önceki duruşmada savcı mütalasının yetişmediğini e, ifade ederek ek süre istiyor. Dolayısıyla bu son mahkeme olması bekleniyor.
Ha, ya ama Türkiye'deki sisteme bakarsak o zaman savcının mütalasından sonra avukatların da belki söyleyeceği bir şey olabilir diye bir kez daha erteleme yaşanabilir. Yani karar duruşması olmayabilir diye düşünüyorum o zaman.
Muhtemelen yani avukatların verdiği bilgiye göre karar duruşması olması bekleniyor ama dediğiniz gibi e, son anda bir şey çıkar mı çıkmaz mı e, bekleyip göreceğiz.
Evet, yaşayıp göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. E, kıymetli dostlar, böylece bir beşinci Kuvvet programının daha sonuna geldik. Bir başka programda yeniden karşınızda oluncaya kadar şimdilik hoşça kalın.